Merhabalar arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Bu güzel fincanım da bugün sevgili yengeç burçları için. Evet yengeçler, güzel muhteşem bir fincanla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olabilirsiniz. Aboneliklerimiz de ücretsizdir arkadaşlar. Sizi çok fazla bekletmeden de yoruma başlamak istiyorum. Yengeç burçları. Şu benim fincanımın içi arkadaşlar. Evet. Şuradan başlayalım. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır istediğiniz bir hedef var. Bir iş var, bir proje var kafanızda. Siz bu projeyi hayata geçireceksiniz, geçirmeyeceksiniz değil. Yalnız aile büyüklerinizden birinden bir yardım alabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, babanız olur, büyük abiniz olur, amcanız olur, dayınız olur, bilmiyorum. Aile büyüklerinden bir erkekten bir yardım alacaksınız. Bir okul var. Güzel bir okul. Siz bu okulu istiyorsunuz. Özel bir okul galiba. Bunu istiyorsunuz. Buraya gideceksiniz. Yalnız dediğim gibi büyük ailenizden, büyüklerden birinden bir destek alacaksınız ve bu okula gideceksiniz. Gittiğiniz okulda ilk başta biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir ayak uydurma dönemi olabilir arkadaşlar. Sonrasında çok ferahlık bir dönem geliyor arkadaşlar. Rahat olacaksınız. Feraha kavuşacaksınız. Hatta şöyle diyebilirim, bakın deveyle bir bağlantınız var. Yani devletle alakalı bir işiniz varsa bu işiniz de olacak arkadaşlar. Tahminime göre bir 10-15 günlük bir süre içerisinde bu işiniz olacak, olmayacak değil. Şöyle baktığımız zaman uzun bir yol. Yalnız bu yolun yanında güzel bir kalp. Erkek takipçilerime sesleniyorum. Aklınızdaki, kalbinizdeki bayan aynı bayan. Siz bu bayanı uzun zamandır istiyorsunuz ve çok da istiyorsunuz. Bu bayan da aslında sizi istiyor ama sizden bir ışık yanmasını bekliyor arkadaşlar. Artık bu bayana güzel bir yeşil ışık yakma zamanı gelmiş. Bakın elinizde güzel bir buket çiçekle bu bayanı bir yere davet edeceksiniz. Böyle karşılıklı konuşacaksınız ve ona hislerinizi anlatacaksınız. Tabii ki o da sizi istediği için neden olmasın diyorum ben. Aklınızda soru işaretleri var. Birçok soru işaretleri var. Nasıl olur, nasıl yapabilirim, ne gibi sorunlarla karşılaşabilirim dediğiniz anda C harfli bir bayan. Uzun boylu, güzel bir bayan, sarışın bir bayan. Bu bayan size destek verecek, manevi destek verecek ve siz hayata bütün projelerinizi geçireceksiniz sevgili yengeç burçları.
Bakın arkadaşlar, hanenizde çok göz var. Bakın bir sürü gözler var hanenizde. Sanki böyle var ya, sizin mutluluğunuzu istemiyorlar. Yani başarılı olmanızı istemiyorlar. Sizi çekemiyorlar. Sürekli kıskanıyorlar. Bilmiyorum ama bunlar tanıdık insanlar. Yabancılar değil. Yabancılar niye size musallat olsun ki? Bunlar tanıdık insanlar. Sürekli sizinle uğraşıyorlar. Ve bu uğraşın sonunda da kazanan siz olacaksınız. Evli çiftlere sesleniyorum. Bakın 2, 4, 6. 6 kişilik bir çift. Yani bir hane. Böyle var ya, sanki hanenizde çatırdamalar var. Sanki böyle var ya, sebepsiz kavgalar var, sorunlar var, şikayetler var. Yani siz ne olduğunu bilmiyorsunuz ama sürekli bir laf var. Sürekli böyle bir dedikodu var. İsmini koyamıyorsunuz. Eşinize güvenemiyor musunuz ya da o mu size güvenmiyor bilmiyorum ama sorunlarınız var arkadaşlar. Evli çiftler sorunlarınız var ve burada da iki tane muska var arkadaşlar. Bunu sizin haneye yapmışlar ve koymuşlar ama siz bilmiyorsunuz. Yapan kişiler de eşinizin ailesinden kişiler arkadaşlar, yabancı değil. Bunu açığa çıkaracaksınız. Bayağı bir laflar, dedikodular olacak. Tartışmalar da olacak. Böyle laf dalaşlar olacak. Sesler yükselecek. Sonrasında bu işlem bittikten sonra siz tekrar rutin hayatınıza geri döneceksiniz sevgili yengeç burçları. Karşılıklı görüşmeleriniz var. Sanki böyle var ya, sürekli böyle bir yerlere gideceksiniz. Böyle iş başvurusu mu desem, farklı bir şey mi desem bilmiyorum ama güzel görüşmeleriniz var ve olumlu sonuçlar alacaksınız bu görüşmelerden. Bu olumlu sonuçları aldıktan sonra arkadaşlar bayağı bir ferahlayacaksınız. Yani rahatlayacaksınız. Sıkıntılarınızın bir kısmını atmışsınız, diğer bir kısmı kalmış. Yalnız sizinle uğraşan insanları artık görün yani. Bunlar yabancı değil. Haneden, yani hane dediğim böyle akraba, yakın akrabalarınızdan insanlar bunlar. Artık bu insanları hayatınızdan çıkarırsanız ferahlayacaksınız sevgili yengeç burçları. Böyle bir asker uğurlaması var. Böyle kalabalık bir ortam. Aslında bu kalabalık ortama girmeseniz daha iyi olur. Bir asker uğurlaması var. Bu askeriniz uzak bir yere gidecek. Bayağı bir gözyaşı dökeceksiniz arkadaşlar. Kardeşiniz mi, abiniz mi, eşiniz mi, nişanlınız mı bilmiyorum ama bir asker uğurlaması var. Siz bu askeri uğurlayacaksınız. Bir takım da gözyaşı dökeceksiniz sevgili yengeç burçları. Onun haricinde şöyle göstereyim ben. Bakın şurada Böyle balık gibi bir kadın. Yani haneye bir kadın giriyor arkadaşlar. Böyle bir kadın, saçları uzun, çok güzel bir kadın. Gerçekten çok güzel bir kadın. Bakın şöyle göstereyim ben. Kameraya doğrultayım. Şurada. Bereketli bir kadın. Yani daha öncesinden haneniz çok bereketli değilse bu kadın haneye geldiği gibi hanede bereketlik olacak. Arkadaşlar bir düğün yok, bir nişan yok, bir isteme yok, hiçbir şey yok. Böyle tanışacaksınız ve bu kadına evlenme teklifi edeceksiniz. Evlenme teklifi ettikten sonra hemen bir imam nikahı kıyıp arkasından da resmi nikah kıyıp bu kadını evinize getireceksiniz ve 9 rakamı çok net çıkmış. 9 gün içerisinde de hızlı bir şekilde bu olacak yani. Ve bu kadın evinize geldikten sonra sizde bir ferahlama olacak. Bir rahatlama olacak. Erkek takipçilerim bir rahatlama, bir ferahlama olacak. Tabii siz de evlenmiş ayrılmış olabilirsiniz. O da evlenmiş ayrılmış olabilir, bilmiyorum ama siz bu bayanla çok yakın böyle hani eli kulağında derim ya, çok yakında böyle bir hemen bir evlilik yapacaksınız ve bu bayanı evinize getireceksiniz. Sonrasında öyle bir mutlu olacaksınız ki boşandığınıza, bu insanı bulduğunuza, bu insanla evlilik yaptığınıza, ani kararlar verdiğinizde çok sevineceksiniz. Yani bu insan size geçmişinizi unutturacak. Bu geçmişinizi unutturacak ve siz çok ama çok mutlu olacaksınız bu bayanla. Bu da benim tabağımın içi. Bakın dileğiniz evet olacak. Biraz daha zamanı var. Biraz daha vadesi var. Biraz daha beklemeniz lazım. 4 tane koli. Bunlar büyük koliler. Eve geliyor. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, fırınlı ocak, her neyse 4 tane büyük parça evinize koli geliyor arkadaşlar. Bu kolileri aldıktan sonra bir takım da paranız çıkabilir arkadaşlar elinizden. Ya taksitle alacağınız bir şeyler bunlar ya da toptan, yani bir kere de alacaksınız bunları. Ve bunu da A harfli biriyle gidip halledeceksiniz. Belki de evlendiniz, yeni eşyalar lazım evinize, bilmiyorum ama bunu halledeceksiniz, halletmeyeceksiniz sevgili yengeç burçları. Onun haricinde bakın meyve veren ağaç taşlanır ya arkadaşlar. Yaptığınız her işte başarıya ulaşıyorsunuz, zafere ulaşıyorsunuz. Sizi çekemeyen insanlar sürekli lafınızı ediyor, dedikodunuzu ediyor, huzurunuzu bozmaya çalışıyor, bilmiyorum ama sürekli sizinle uğraşan insanlar var. Yani dediğim gibi bu insanları hayatınızdan çıkarmadığınız sürece yüzünüz gülmeyecek sevgili yengeç burçları. Onun haricinde Bakın fincanda çıkan muskanız burada da çıktı. Bakın bu muskayı size yapan insanlar var. Bunu bozdurabilirsiniz. Cami hocalarına gidip bunu bozdurabilirsiniz. Çok güzel dualar evinizde okuyabilirsiniz, okutturabilirsiniz. Veyahut da bir mevlüt verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 5-6 kişilik, 10 kişilik maksimum 10 kişilik bir mevlüt verebilirsiniz ki bu ağır kötü enerjiyi evinizden atmak için. Bir de evinizi sürekli bol sirkeli suyla silin, yıkayın, evinizin önüne dökün, kapınızın önüne dökün, balkonunuza dökün. Yani elinizin değdiği her yere sirkeli su dökün arkadaşlar. Eminim ki çok ferahlayacaksınız ve çok da rahatlayacaksınız sevgili yengeç burçları. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. İnşallah memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Memnun kaldıysanız beğeni yapın. Beğenirseniz güzel bir yorum yapın. Habersizce gelip gitmeyin. Beni de mutlu edin. Siz de mutlu olun. Ben sizi çok seviyorum. İnşallah siz de beni seviyorsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın. Allah'a emanet olun.